İşlem bağlanmıştır.
Gel böyle. Yavaş gel. Tamam. İleri çeksin ileri.
Biraz yapıştırıyor lan oraya gidiyor.
İleri çekin biraz.
Abi hepsi komple ya.
Bak şilo Allah'ı seversen yemek yiyeceğiz yemek.
Bunu eve getirdim.
Yeter.
Tabaklara kenarlara yavaş yavaş koyalım mı acaba? Şöyle kenarlara da koyalım.
Ben onun hesabını sormam onlara.
Böyle koyalım.
Kır ya. Ellerden olur.
Altı buçukta. Tut lan dökülüyor.
Ramazan'da tabii saatler değişiyor.
On bardak tutuyor şilo.
Böyle.
Hı? Hocam.
Bak bu dursaydı.
Osman çatal yok mu oğlum orada?
Çay doldur.
Benim çeviriyorum duruyor.
Sahur vakti geldi. Ezan okunacak. Bir dua edelim. Amin.
Amin.
Halilullah şefaati senden ya Resulallah. Sofralarımıza bereket, hanemize huzur, mutluluk ver ya Rabbil Alemin. Sofralıkla aratma, çok verip de azdırma ya Rabbil Alemin.
Amin.
on beş yıl zor. İlk başlardan öyle şey değil ama sondan sonra zorlaşmaya başlıyor. Ee, yerin, yerin altında olduğunuz zaman biraz dışarı bakaraktan yerin altı daha zor. Bundan sonra
Ne gibi zorlukları var?
yani yer üstüne bakaraktan yer altı daha zor. Yani çalışma şartları olsun, şey olsun. Ama yapacak bir şey yok. Ekmek parası. Mecburen çalışıyoruz yani. İnşallah bu Ramazan'da mutlu, sevinçli bir şekilde geçiririz. Allah'ım inşallah bayrama da ermeyi nasip eder.
İlk sahurumuzu ailemizden uzakta yaptık işte. Yapacak bir şey yok. Ekmek parası dediğim gibi mecburiyetten çalışmak zorundayız. Onlar da ekmek bekliyor. Peynirimiz vardı, zeytinimiz vardı, domatesimiz, salatalığımız, soğanımız, barbunyamız. Arkadaşlar evden getirdiğimizi burada paylaşıp beraber bir şekilde oturup yiyoruz. Sahurdan sonra işimize devam ediyoruz. Yapacak.
Buradan bir mesajınız olacak mı? Yer altından yer üstüne.
Tabii ki herkesin Ramazan bayramı kutlu ve mutlu geçsin inşallah. Allah'ın bayrama da ermeyi nasip etsin.
İsmim Selahattin Ordu. Yaşım kırk altı. on iki yıllık madenciyim.
E, bu on iki yıllık zaman zarfında e, nasıl geçti abi? Madencilik biraz zor. E, doğayla mücadele ediyorsunuz burada.
Ee, yeraltı dediğimiz zaman çok farklı bir olay. Ee, dışarıdaki işlerle kıyasladığımızda en tehlikeli iş olarak, hani nasıl diyeyim, tamamen cesaret isteyen, e, ağır işe kendi adapte eden, özverisini vermekle gerekli olan bir iştir bu. Hani yer üstündeki işlerle çok farklı. Buraya girdiğinde her şeyle bağını kesiyorsunuz. Hani yüz yirmi metre yer üstünün altına giriyoruz. Tabii ki burada yer altında şartlar ağır.
Yani ailenizi bile geride bırakıyorsunuz.
Tabii ki yani kısa süreliğine unutuyoruz yani her şeyi.
E, bir Ramazan'a daha e, ulaştık.
Bir Ramazan'a daha ulaştık.
Ramazan.
İlk sahurumuzu burada yaptık arkadaşlarla birlikte. Evlerimizden getirmiş olduğumuz herkesin e, az kararınca getirmiş olduğu yolluklarla diyelim biz onu. Burada sahurumuzu da yaptık. İlk sahurumuzu arkadaşlarla birlikte yaptık. Herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Yer altındaki
Sahuru. Ee, arkadaşlarla yaptığımız için tabii ki ailemiz ön planda oluyor ama buradaki iş ortamında buradaki arkadaşlarımız da bizim bir ailemiz oluyor. Yani ona kıyasladığımızda çok şeyimiz olmuyor yani. Hani bunlar da bizim ailemiz olduğu için destek olabiliyoruz yani burada birbirimize. Tabii ki burukluk oluyor. Yani evde yapmak tabii ki farklı oluyor ama şartlar bunlara gerektirdiği için, ekmek parasının peşinde olduğumuz için, ailemizi rahat bir şekilde geçim sağlayabilmek için bu şartları kabul edebiliyoruz yani bu şekilde. Yapmak zorunluluğumuz var yani.
Neler vardı abi sofranızda?
Soframızda evden getirmiş olduğumuz peynirimiz, zeytinimiz vardı, barbunyamız, soğanımız, domates, domates, salatalık, içeceklerimiz vardı, suyumuz vardı, ekmek, sahurumuzu yaptık, Allah kabul etsin, duamızı yaptık.
Sahurunuzu yaptınız, duanızı ettiniz.
Şimdi tekrar işinizin
Tekrar e, işimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hayırlısıyla iftarımızı artık nasip olursa evimizde yapacağız, ailemizde. Herkesin içine girmiş olduğu Ramazan ayının herkese hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Akabinde Ramazan bayramına da herkesin ulaşmasını canı gönülden diliyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diyorum. Hayırlı sahurlar.